Merhaba arkadaşlar. E, hayatın içinde e, bulundukça yeni yeni e, bir şeyler öğreniyoruz. Yani şöyle ki paranın m, telaffuzu ve sağladığı fayda açısından toplumda bir e, anlaşılmazlık e, ve körlük var. Şu basit bir örnek vereceğim. Şu köy sitesinde e, banyo ta- tuvalet taşları eğer kimyevi madde kullanırsanız şey oluyor. Siz söyleyin. E, lekeleniyor gibi, nasıl bir taşsa. Bunu çıkarabilen bir arkadaş var. E, bir cila yapıyor, maske falan takıyor. Faydalı da bir arkadaşımız. Şimdi herkes e, soruyor tabii, biz bilmeyiz bunu kaç paraya yapıyor. İşte ben en son beş bine yaptırmıştım, soralım diyorum. Pazarlık yapsanıza diyor bizim adımıza, üç bin olur mu? Bilmiyorum, iş benim değil. Sorarım ama diyorum, sormağın bir ayıbı olmaz. Tabii sorduğunuz zaman o da diyor ki malzemelerin pahalandığı klasik ve yedi bin beş yüz liradan aşağı yapmayacağını söylüyor. beş bin lira dediğimde üç bin lira olur mu diyense yedi bin beş yüzü kabul ediyor. Şimdi üç bin nedir, beş bin nedir, yedi bin beş yüz nedir? Bunları tabii milyon olarak da e, çarpabilirsiniz. E, emekli ikramiyesi üç bin lira, ben de genç bir <laughs> emekliyim, yatırıldı. Hatta bu yatırılacak, yatırıldı, dört bin mi olsun, üç bin mi olsun? Bir ayda televizyonda haber yapıldı. Bir ay haber yapıldığına göre e, üç bin liranın büyük bir para olduğunu düşündürtmekteyiz. Düşündürtmekteler bize. Fakat gerçekte üç bin liranın iyi bir yerde bir kişiye öğlen yemeği yedirdiğini, yedirebildiğini de e, göre, görüyoruz. Dolayısıyla üç bin lira, beş bin lira ya da on beş milyon lira, yirmi milyon lira, beş milyon lira, üç milyon lira bandında toplumdaki algı, e, para nedir, ne satın alabilir eşiği tamamen e, Venezuela, Arjantin sürecinde olduğu gibi, yani o sürecin bir öncesinde olduğu gibi algıda e, paranın e, ağza ve eski bilinçaltımıza göre yüksek bir meblağ gibi gelip sonrasında ise alım gücünün olmadığını müşahede etmekteyiz. Bu da toplumda muhtelif, e, siz söyleyin, e, tartışmaları getiriyor. üç bin, beş bin lira, üç bin lira olsun mu deyip yedi bin beş yüzü kabul ediyoruz. Belki on bini de kabul edeceğiz eğer iş hakkıyla yapılıyorsa. Dolayısıyla on bin, üç binin üç katı olduğuna göre yaklaşık tam fazla, e, toplumdaki pazarlık algısının da bunu ev fiyatlarıyla, araba fiyatlarıyla da yatırdığınızda e, ortadan kalktığını görüyoruz. Hoşça kalın.